Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Sizlere yeni bir YouTube kanalının açılışından bahsedeceğim. Bu kanalımızın ismi Pi Eğlence Kanalı. İsminden de anlaşılacağı gibi eğlence kanalı, eğlence üzerine olacak ama farklı içeriklerimiz olacak. Ne gibi içerikler olsun diye sizlere sorduk. Sizlerden gelen cevapları öncelikle okuyacağız. Tabii ki sizlerin cevapları bizler için çok önemli ve elimizden geldiği kadar o cevaplara karşılıksız bırakmayıp videolarımızı çekmeye başlayacağız. Yavaş yavaş artık bir oluşum içerisine gireceğiz. Neler yazmışsınız? Öncelikle onlardan bahsedelim. Öncelikle bize gelen e-maillerden şöyle birkaçını okuyalım. Kanalda ne gibi içerikler, ne gibi şeyler olacak cevabı olmuş. Sorusu gelmiş, özür diliyorum. Ne gibi şeyler olacak? Siz bunlara karar vereceksiniz. Ama tabii ki bizim önceliğimiz eğlence. Yani daha çok insanları güldürmeye çalışacağız. Elimizden geldiği kadar bunları yapacağız. İkinci soru, toplam kaç kişi ile bu girişim gerçekleşti demişsiniz. Öncelikle 7 veya 8 kişiydik ama şu an birkaç arkadaşla beraber yapacağız. Şu an için ben tekim ama elbette tekrar dahil olacak arkadaşlarımız var. Okuyan, gelecek olan arkadaşlarımız da var. Üçüncü sorumuz, sürpriz hediyeler vesaire olacak mı demişsiniz. Elbette bunlar ileride olabilir. Şu an için olması zor görünüyor çünkü abone sayımız ve hani bir kitlemiz yok. Ama olduğu zaman elbette olacak. Bu tür şeyleri çok çok isteriz. Dördüncü sorumuz, genel olarak nerede videolar çekilecek demişsiniz. Belli bir yeri yok. Nerede <laughs> olması gerekiyorsa orada çekeceğiz. Tabii ki şu an biz Adana'dayız ve büyük ihtimal Adana'da çekilecek çoğu video. Ama olur, il dışına çıkabiliriz. Her şey olabilir. Beşinci soru, bilgi içerikli videolar olacak mı? Elbette olacak. Bilgi içerikli videolar çeken YouTuber'larımız var zaten ama biz de elimizden geldiği kadar bunları yapacağız. Altıncı soru, kanalın tutunacağını düşünüyor musunuz? Bunu sizlerin elinde tabii ki. Yani sizler ne kadar çok izlerseniz ve beğenirseniz bizler de tutunuruz. Sizlere daha iyi şeyler çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Bir de mesaj olarak atmışlardı. Onu da hemen dilerseniz okuyalım. Neler yazılmış? Bir arkadaşımız haftanın golleri demiş ama bu biraz zor çünkü haftanın golleri için Farklı bir şey, bir sistem gerekiyor sanırım. Onlar biraz daha ters. Zaten onları çok fazla yapan var. Televizyonda da aynı şekilde çıkıyor. Bir abimiz farklı bir şey söylemiş ama onu şu an için yapamayız. Örneğin rezil olduğumuz videolar olabilir ama komik olanlar demiş arkadaşımız. Elbette bu tür videolar zaten yapacağız. Bunlar zaten aklımızda. Belki de o rezil olanlardan biri siz de olabilirsiniz, biz de olabiliriz. Bu videoları elbette paylaşacağız. Bir diğer arkadaşımız güzel bir şey söylemiş aslında. Sosyal deneyler elbette olabilir. Sosyal deney vesaire o tür videolar elbette olacak. Bunları kesinlikle yapacağız. Şimdilik teşekkür ederiz. Elbette bu kanalı açmayı ilk söylediğimizde çok fazla destek geldi. Ve bu desteği bizden esirgemediğiniz için teşekkür ederim. Emin olun sizlerin beklentilerinizi karşılamak için elimizden gelenin fazlasını yapacağız. Sizleri çok seviyorum şimdilik. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve videolarımızı bekleyin. Pi Eğlence yazıp kanalımıza abone olun demeyeceğim çünkü hepinize tek tek atmayı düşünüyoruz. Zaten bir reklam yapacak bütçemiz yok ama eminim sizler sayesinde beğenileceğiz, sizler sayesinde izleneceğiz ve biz de sizler için gerçekten güzel şeyler yapacağız. Kucak dolu selamlar hepinize. Teşekkür ederiz.